Benfica ile Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi play-off'unda karşı karşıya gelecek. Bu, Kırmızılılar ile Jose Mourinho arasındaki 10. resmi karşılaşma olacak. Jose Mourinho, bu kez Fenerbahçe formasıyla Kırmızılılarla 10. kez resmen karşılaşacak. Geçmişteki maç performanslarına bakıldığında, hangisi üstün geldi? 10 maçta 6 GHALIBIYETİ var. Jose Mourinho ile Benfica arasındaki 9 maçta denge açıkça Portekizli teknik direktöründen yana. Toplamda 6 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet kaydetti. Son resmi karşılaşma, Mourinho'nun Manchester United'ı çalıştırdığı 2017-2018 Şampiyonlar Ligi grup aşamasında gerçekleşti. Her iki sonuç da İngiliz ekibinin lehineydi. İlk maçta Kırmızı Şeytanlar, Luz Stadyumunda çok az farkla galip geldi. Old Trafford'da ise 2-0 galip geldiler. Şampiyonlar Ligi'nin o döneminde, Mourinho'nun United'ı grup aşamasını lider tamamlarken, Kartallar tek bir puan bile alamadı. Bu son maç dışında, teknik direktör ile Benfica arasında yaşanan sürtüşmeleri bulmak için yıllar öncesine gitmek gerekiyor. Mourinho üstün. Jose Mourinho, 2003-04 sezonunda FC Porto'yu çalıştırdı ve Kırmızılılarla 3 maçta mücadele etti. Bunlardan biri, teknik direktörün tek yenilgisi olan Portekiz Kupası finaliydi, 1-2. Daha önce, sezonun ikinci yarısında ligde 1-1 berabere kalınmış ve 2-0 kazanılmıştı. Mourinho, geçen sezon FC Porto'yu ligdeki iki maçta da 0-1 ve 2-1 lig galibiyetlere taşımıştı. Mourinho, Porto'nun başındayken 2001-02 sezonunda Kırmızıları 3-2 yenmişti. O sezonda olan União de Leiria'nın lideri Jose Mourinho, 1-1 berabere kaldı. Jose Mourinho'nun Benfica karşısındaki hakimiyeti, son karşılaşmada aksini gösterse de, fazlasıyla ortada. Fenerbahçe, bu sezon Eusebio Kupası'nda Kırmızıların rakibi oldu ve 3-2 kaybetti.